Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gole oynayacağız. Kart çekeceğiz. Günün fırsatında etkinlikler vardı. Ondan yaptım ben etkinliği. Sizinle birlikte açmak istedim. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce gelişmiş Fabregas paketi. Aa, kart için yer yok. O zaman bir kart var satalım. Dur. Şunları sat. Dur, Ronaldo'yu satmayalım. Sat, sat, sat. Dur, şunları çıkartalım ya. Bir koyalım. Hadi. Arkadaşlar internet biraz yavaşladı. Kusura bakmayın. Başlıyoruz. Evet. Hadi satalım bir an önce de bir şunları açalım ya. Lachkowski tamam. İlk önce Fabregas. Oo, hadi. Hadi hadi hadi. Ender paketi. Gelişmiş forvet paketi. Gelişmiş şanslı kart paketi iyi bu ya. Gelişmiş İspanya paketi iyi. Gelişmiş şanslı kart paketi iyi. Gelişmiş İspanya paketi yine iyi. Gelişmiş İngiltere paketi yine iyi. Gelişmiş şanslı kart paketi yine iyi. Bir boka yaramaz ya. Fabregas 15. Satarım. Süper İspanya paketi. Hadi. Gelmedi lan. Ben kafamda kontrolünü unutmayın. Sizler için güzel kampanyalar hazırladık. Hadi bir an önce bir gelsin arkadaşlar. Hadi. Yes be. Savic, Casillas 15. İstiyordum ben bunu. İyi. 15 iyi. Yes yes yes. Giorgio Alaba, Casilla. İyi tamam. Süper İngiltere paketi. Bunu da açalım. Evet. Müthiş. Ice Leon geldi lan. 16, 16, 16.
İtalya paket arkadaşlar bu da. Hadi bir süper gelsin ya. İnsan bari uzman çıkartır. Bir gelmedi ya. Uf. Evet. Arkadaşlar. Çarımı yeni açtım. Biraz ezik olabilir ama göstereyim yine de. Neymar, Messi, Suarez, Busquets, Xavi, Iniesta, Mathieu, Pique, Alves, Vermaelen, Ter Stegen. İkinci takımım var. Onu da daha yeni yaptım bugün. İşte böyle ama takım ruhunu bayağı bir yapacağım. Böyle yani. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.